Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ediz. Bugün sizlere teknoloji tadındanın yeni başlangıç videosunu çekiyorum. İnşallah daha iyi videolarımız olur teknoloji tadında da. Bakacağız artık yani. Bir de Visual Studio 2010 indirdim. Photoshop CS4 kullanmayacağız çünkü yani sorarsınız diye söylüyorum. Kullanmayacağız çünkü Photoshop normalde çok az kasıyor ama şimdi video çekersek bayağı kasacak, rahatsız edecek sizi ama Visual Studio 2010 biraz daha az kasar diye ümit ediyorum. Zaten anlaşılır şekilde video çekeceğim. Böyle zorlayacak şekilde değil. Bir de basit. Şu anda ben de yeni yeni öğrenmeye başlıyorum. Size öğrendiklerimi ben de paylaşacağım. Ben de öğrendikçe size paylaşacağım. Biraz beyin yakıcı bir söz oldu. Yani öğrendiklerimi size paylaşacağım. İnşallah yani güzel videolarla karşınıza çıkarım. Ve arkadaşlar abonemiz çok az, abone olun lütfen. Çünkü az aboneyiz ve video çekesim hiç gelmiyor. Lütfen arkadaşlar buna biraz ilgi artsın. Normal kanalımda da yani ilgi azaldı ama onu pek sorun etmiyorum. Çünkü yani sonuçta azalacağı belliydi. Çünkü uzun sürede video çekmiyorum. Daha da video gelmeyecek diye düşündüler. Daha da video izlemediler benim kanalımda. Artık böyle. Arkadaşlar inşallah yeni videolarımı beğenirsiniz. Yeni bir başlangıç ve daha iyi videolar çekeceğim. İlk videom da biraz kötüydü. Sadece şeyi gösterdim size nasıl indirilir. Basitti. Web browser nasıl yapılır onun biraz genişini anlatacağım size. Çünkü ben şu anda gördüğünüz gibi Olympus Explorer'ı yaptım. Yeni güncelleme ekledim. Bu sayede sekme kalktı, yani sekmeler. Çünkü sorun çıkarıyordu. Yani size güncellemeyi şimdiden paylaştım. Olympus Explorer 2'de çok güzel özellikler olacak. Bakın 2'ye direkt geçeceğiz. 1.1.1.1.1 falan yapmayacağız. Direkt 2'ye geçeceğiz. Arkadaşlar inşallah güzel olur. Çünkü bayağı özellik getirmeye çalışacağız ama getiremezsek de canımız sağ olsun. Aklıma gelen güzel bir fikir var ama onu yani videolarını izleyip yaparım umarım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka diyebileceğim bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.